Evet, bir kare dik prizmanın ayrıtlarıyla ilgili veriler verilmiş. Şimdi prizmamızı bir alalım. Kare biçiminde olan parçaların her birine A, A diyelim, kırmızı parçalara. E, mavilere de B, B diyelim. Şimdi prizmamızın kaç tane ayrıtı var? E, dört, dört, sekiz tane kırmızı, dört tane de mavi, on iki tane ayrıtı var. Bütün ayrıt uzunluklarının toplamı ne? sekiz A artı dört B. Bunu bir kutu içine alalım. Şimdi iki ayrıtın uzunlukları toplamı yirmi dört denilmiş de o iki ayrıtın hangi ikisi olduğunu bilmiyoruz. Ya A A'dır, ya A B'dir ya da B B'dir. Üçünü de denememiz lazım. Eğer A ile B ise bu şu demektir. A artı B yirmi dört birimmiş. Geriye kalan ayrıtlar ne? Bunu sekiz A artı dört B'ye tamamlamam için yedi A artı üç B olması gerekiyor. Ee, diğerlerinin toplamı elli ikiymiş. Şimdi böyle bir şey mümkün olabilir mi? Bir kere A artı B'nin üç katı üç A artı üç B'dir. yirmi dördün üç katı yetmiş ikidir. üç A artı üç B yedi artı üç B'den büyük oldu. Böyle bir şey mümkün değil. Yani <coughs> ayrıtlardan biri negatif oluyor. Mümkün değil. E, demek ki neymiş? Bu olasılık devre dışı kaldı. Buna uygun A B değerleri bulunamıyor. Peki e, başka ihtimalimiz ne? İkisi birden A A olabilir. Bu A A'yı sekiz A artı dört B'ye tamamlamak için altı artı dört B'ye ihtiyacım var. E, biri yirmi dört, biri elli ikiymiş. Buradan iki A yirmi dört ise e, altı A ne olur? E, yirmi dördün üç katı burası yetmiş iki olur. Bu durumda da B negatif oldu. E, bir prizmanın ayrıtı negatif sayı olamaz. Böyle ihtimal de devre dışı kaldı. Geriye bir tek durum kaldı. Demek ki B artı B yirmi dörtmüş. B artı B'yi sekiz A artı dört B'ye tamamlamam için sekiz A artı iki B'ye ihtiyacım var. O da elli ikiymiş. Verilen şu. Diğer ikisini e, deneme yanılma yöntemiyle buldum. E, geçerli olamayacağını. iki B yirmi dört ise buradan B'yi on iki bulurum. E, iki B yirmi dört ise e, elli ikiden yirmi dördü çıkarırım. sekiz A'yı yirmi sekiz bulurum. iki B'nin yirmi dört olduğunu biliyorum. yirmi sekiz, yirmi dört daha elli ikidir. Evet. sekiz A yirmi sekiz ise A dediğim şey yirmi sekiz bölü sekizdir. O da dört ile sadeleşir. yedi bölü iki olur. E ben prizmanın ayrıtlarını buldum. A'yı buldum, B'yi buldum. İstenen ne? Prizmanın hacmi. Hacim formülüne taban alan çarpı yükseklik, yani A çarpı A çarpı B. Yani bizden istenen ne? yedi bölü iki çarpı yedi bölü iki çarpı on iki. Sorumuzun cevabı bu olacak. Ee, bir kere yedi kere yedi kırk dokuzdur. Ee, paydadaki iki kere iki dört, on iki bölü dört üç olur. Sadeleşir. kırk dokuz çarpı üç olur. kırk dokuz ile üçü çarpmaktansa elli ile üçü çarpıp üç eksiltirim. Aynı şeydir. elli kere üç yüz ellidir. Bu işlemin sonucu yüz elli eksi üçtür. Zihinden hızlıca işlem yapabilmek için gösteriyorum bunu. yüz elliden üçü çıkarırsak sonuç kırk yedi olur. yüz kırk yedi olur. Cevabımız B seçeneğidir.